Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Roblox oynayacağız. Hangisini oynayayım diye yorum, yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdi şunu hangisini oynayayım acaba? Heh, buldum. Bunu oynayalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu yanımda Metehan diye bir arkadaşım var.
Arkadaşlar
O da e, video çekiyor.
ben şu an arkadaşlar nasıl abi nasıl sen zaten Iron Man, Iron Man olacağını bilmiyorsunuz ama ben Iron Man olmayı biliyorum.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi geldik. Kapıyı açacağız. Kapıyı açtık şu anda.
Niye sen buraya kaslı yazıyorsun derseniz de böyle dönüşüyor Iron Man.
Kapıyı açtık. Şuraya asla düşmüyorsunuz. Ve şöyle geçiyorsunuz gördüğünüz gibi.
Hem size de taktik olsun.
Sonra checkpoint'i alıyoruz.
Şöyle. Ben de hemen Iron Man'imi alayım.
Buradan böyle zıplıyoruz.
Gel buraya Iron Man.
Buradan böyle alıyor. Sonra buradan böyle alıyor.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere Iron Man oluyorum.
Gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar kendimi atıyorum.
Sonra bunu böyle yapıyoruz.
Bismillah.
Yanında bir, bir arkadaş var. Evet, şimdi çıktı.
Korkmanıza gerek yok. Uçarım hemen.
Ve Allah, oyun bug'a girdi. Heh, şimdi merdivenlerden çıkabiliriz.
Şöyle uç.
Oyun bug'a giriyor ya. Tövbe bismillah.
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım?
Tövbe tövbe.
Düşüyorum. Kırılacağım.
Oyun bug'a giriyor ya. Bu ne? Oyun bug'a girdi gerçekten.
Uy ya.
Oyun bug'a girdi. Üf, ben bu oyundan çıkıyorum. Kasıyor oyun gerçekten.
Gel o zaman Iron Man Simulator'a gel.
E şimdi Iron Man Simulator diye bir oyun varmış. Mış mış mış. Simulator. Bildiğin e işte hepinizin bildiği gibi demir adam oluyoruz, oluyoruz burada. Adından anlaşılıyor.
Cahit Eren biliyor dönüşmeyi değil mi Cahit Eren?
Evet, dönüşme e, kor kor Suite miydi neydi işte öyle kar Suite değil.
Kalsın işte.
Ve Suite yazıyoruz. Evet, ses de geliyor.
Diyeceğim.
Şimdi
Maske taktım.
yolla diyoruz.
Iron Man.
Karşı diyoruz.
Iron Man'im geliyor.
Hayır, geliyor mu? Gelmedi. Neden gelmedi ben de anlamadım.
Bir daha yap.
Bir daha yapacağız. Gerçekten siz duyuyoruz, sıkılıyorsunuz biliyorum.
Hemen kalsın.
Allah, yanlış yaptım.
Ben de olmuşum. Kalsın
Bazen bu oyunda ölebiliyor ama hiç düşman yok.
Bay bay.
Heh, kar otuz. Şimdi otuz geliyor. Benim geliyor kar otuz. Heh, geldi işte, Iron Man'e dönüşüyoruz. İşte budur.
Ben de dönüşüm.
Evet, işte hepimiz aynı. Şimdi uçuyor.
Ya ne biçim bağırıyor. Ne biçim çocuk. Ne biçim zeki. Uhu, havalara Şimdi nasıl ateş edeceğimizi öğrenelim. Burada roket diye bir şey var ya da Falcon diye bir şey var işte. Orada ateş ediyor. Flight diye de uçuyor. Şimdi düşüyor. Ateş ediyor. Şurada düşman var. Ateş etti. Bazen oyun kasıyor. Bir de zırhım kırıldı derseniz zaten Car Suit'e basıyorsunuz. Yani chat'e Car Suit yazıyorsunuz. Ee, bazen düşmanlar bizi de kırıyor, öldürebiliyor. Nasıl e, robottan çıkacağım diye korkmayın. Şimdi indim. Evet şimdi.
Gerçekten çıkıyor.
Evet, eject derseniz çıkıyor. Bakın şu anda çıktım. Tekrardan Car Suit yazarsanız
Geri gidiyor.
kar geri geliyor. Metehan'ın dediği gibi.
Eğer zırhınız kırılırsa da yine kalkıyor.
Evet bakın geri girdim. Ve şu anda uçuyor. E kırılırsa da yine Car Suit'e basıyorsunuz. O çok güzel ya. Çok güzel uçuyor. Efsane bir uçuşumuz. Aa düşman. Aa delirdim ben. İyice delirdim. Uç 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 uç. Uç uç. Uç uç. Uç. Gökdelenlerin arasından geçiyoruz. Düşmanları alıyoruz. Yok et. Şu gökdelenin içine geçeceğim. Evet, gökdelen çok güzel. Hoppa, evet. Çok sık çıkınca zaten alarm geliyor ve ölüyorsunuz. O yüzden asla çok sık çıkmayın. Şimdi flight'e basıyor, tekrardan basıyorsunuz ve geriye gidiyorsunuz. Aa çıktı. Şimdi flight'e basıyoruz. Oo, güzel bir flight'e.
Bir, evet, bu kadar çıkabilirsiniz ama daha çok çıkmayın yoksa ölürsünüz. İsterseniz göstereyim. He, bu arada Roblox'ta oynamak, oynamak, oynamak istediğiniz, yani oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın ve ben onları oynayabilirim.
Öğretmen.
Evet, şimdi
Bir şey göstereyim.
evet işte öyle arkadaşım konuşuyor. Benim arkadaşım şu anda vır vır konuşuyor. Paralı paralı o da video çekiyor. Onun için lütfen bir kanala bence abone olun. Tabii ki de bir de hala benimkine abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir de like atmayı unutmayın. Çok Roblox serilerinin gelmesi için bence like edin. Bu arada Brawl Stars'ta oynamak istediğiniz, yani oynamak istediğiniz karakter varsa karakterlerim çok iyi benim. Yani
Oğlum ne diyorsun? Benim arkadaşım.
bir gün hatta
El,
tamam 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 tamam. Bir de e, ben Jessie'yi aldım. Daha çok güzel bir karakterler aldım. Bir de büyük kutudan çıkıyor yani. Ne biçim. Bir günde ben dört karakter aldım yani. O kadar düşünün. Gerçekten. Arkadaşlar bu kadar. Bugünden bu kadar. Hadi görüşürüz. Aha ben o ölmedim.
son bir hareket göstereceğim.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Like etmeyi, abone olmayı, görüşürüz.
Arkadaşlar size son göstereceğim.
Kalın bence.
Bakın şimdi. İzleyin bir, iki, üç.
Hadi görüşürüz. Allah.
Öleceğim derse.